Arkadaşlar YouTube'a yeni bir özellik geldi. YouTube videosuna yorum bırakırken aynı zamanda ufak da olsa destek olabiliyorsun. Bunu yapmak için YouTube videosunun hemen altında teşekkürler tuşuna basarak yorum bırakıp aynı şekilde ufak da olsa destek olabilirsiniz. James Zümbülüva ve Doktor Nix'e çok teşekkür ederim destekleri için. Yeni abone olan arkadaşlara videolarda teşekkür etmeye çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar hero paketi geldi. Bugün amacım yirmi tane açmaya çalışacağız. Sizden de gelen SharePlay davetleriyle bugün Twitch'ten açıyoruz. Bunu YouTube'a koyacağım. Bundan sonra her pazartesi böyle içerik geldiği zaman YouTube'da böyle tek video sıkıştırmaya çalışacağım. Gönderen herkese şimdiden teşekkür ederim. Bu videolarda bulunmak istiyorsanız yayınları takip edebilirsiniz. Akşam saat sekizde gelen içeriğe göre büyük ihtimal pazartesi günleri geliyor. Bunları açacağız. Gelebilecek en iyi adamlar Marchisio, Yaya Toure ve yanlış yoksa Cordoba. Govu gelebiliyor. Al Owairan gelebiliyor. Şu an kaça düştü bilmiyorum. Bu adamlar var. Daha çok varsa siz belirtebilirsiniz. Başka yoktu öyle galiba. Ama aradığımız adamlar bu şekilde. seksen, seksen beş rating istiyor galiba. Çok çok pahalı değil. Oo, Park Ji-sung. Park Ji-sung da gelebiliyor. Park Ji-sung da gelebiliyor. Gayet başarılı. Kadrosuna bakmadım bu arada. E gayet iyi bence bu. E gayet iyi. Direkt unuttuğumuz adam geldi beyler. Kimsenin aklında değildi. yüz elli k falan vardır. Lan daha ne istiyorsun? Al geç şunu, al geç. Çok iyi kart abi. Ben bu kartı kullandım. Tamam, orta saha oynayacak. Bence makine yani. Hemen bakalım. Kadrosuna. Aa, kadrona oturmuyor da hero gerçi istediği şekilde oluyor. Yani doğru ki Hero'nun oturması direkt buraya Laferle yerine başka bir şey yapabilirsin. Bir de Blanc çıkarmış abi. Bu adam ne şanslı ya. Kral sen var ya harbi bayağı şanslısın ha. Bu kadro yani Phil Foden oynamaz bence artık. Geri kalanlar çok iyi bence. Evet, maksimum seksen yedi. Yalnız Park Ji-sung'la çok iyi başladık. Ben eminim ki böyle bayağı bir dengesiz gideceğiz de. Beyler bu bayağı iyi bu arada. Kaç? yüz K'ya falan düşecek herhalde. Düşünsene on tane açıyormuşuz, sadece Park Ji-sung geliyor. Oğlum bayağı iyi geldi ha. İmkansız ha bence bu arada. Bak bence imkansız. Üst üste iki tane Park Ji-sung. Bayağı iyi. Kadroya bakalım. Kazanmaya gelmiş. Evet güzel. Mbappe'den satılabilir mi? Sat Mbappe'den satılabilir mi? Satılamaz mı? Satılabilir. üç tane Park Ji-sung gelirse bu arada skandal olur ya. Böyle imkansız falan. Solskjaer bence çok iyi değildir ya. Hadi gönder gelsin. Park Ji-sung gelmez artık. Oo. Harry Cahill ha, ben şey zannettim. Gelemiyor değil mi o? Gelebiliyor mu? Ka Cahill, Tim Cahill mi? Cahill mı? Abi bak bu kart pahalıymış. Ben oyunun başında kullandığımda ben çok beğenmemiştim. İyi mi bu kart? Ben bu kartı oyun başında kullandığım zaman çok beğenememiştim ama oyunun ilk günleriydi. Oyunun ilk günleri olduğu için birazcık şey geliyordu bana. Ağır geliyordu ama baya mesela bana kötü geliyordu. Mesut. Mesut'un kadro biraz yani Rashford, düz Rashford biraz skandal. Değişmesi lazım. Düz düz Jesus Jesus Navas. Evet, Jesus Navas da bence öyle. Yedeklerde kimler var öyle? Kimyalanmıyor mu? Bence defans hattı zayıf. Forvetin zayıf. Kanatlarına yine iyi de. Bence birazcık gelişmeye ihtiyacı var kadronun.
Evet, bakalım ne gelecek. Solskjaer. Arkadaşlar bu kart artık söyleyelim. Bu kart oynamaz bence. Yani ama senin bu kadronda oynayabilir. Çünkü senin forvette Rashford, yani çift forvet mi oynuyorsun, tek forvet mi oynuyorsun bilmiyorum ama e, bence oynamaz yani. Bence oynamaz. Şey normalde oynamaz ama senin kadronda oynar. Dur kafam karıştı. Senin kadronda şu an oynayabilir bence ama yani ortalama bir kadroda artık bence biraz ağır kalır gibi ya. Oynamaz yani. Evet, main demiş. Hanover doksan altı logosu. Joe Gomez. Kimyalama birazcık kötü. Bir şeyler deniyor herhalde. Bir şeyler deneniyor burada. Danjuma Muriel. Danjuma'nın birazcık şeyi geçti gibi bence. Ya geçti derken şöyle oynar ama tam R T G kartı bence. Oynar ya, oynar. Niye oynamasın abi? Millet nelerle oynuyor Allah aşkına ya. Ülke, ülkeden direkt anlayacağız. Oo, Riken. Ay! İşte kötülerden biri de bu. En kötülerden biri bu. Bak bu düğünümde bile oynamayacaklar kategorisinde. Çok kötü. Zach LaVine. Lex LaVine. Bu kadar seviyor musun ya Zach LaVine'i? Bu arada Klosterman oynamaz. Phil Foden, Bernardo Silva bence oynamaz. Gerçek bir forvetim var mı? Yani Werner var da ben bunlara güvenmem yani. Yani birazcık gelişmeye... Lewandowski Potum oynamıyor. Danjuma var oynamıyor. Yani farklı şeyler düşünüyorsun galiba. Geliyor galiba. Yaya Toure de al bak şey fil dişi. Oo geldi, stoper geldi. İşte bu. Bu kadronun da ihtiyacı vardı. Makina. Helal lan. Vallahi iyi geldi. Yaya Toure de gelebiliyor. Cordoba da gelebiliyor. Çok iyi. üç yüz elli K'sı var mı? Oo sen yaşadın ya. üç yüz K'sı var. üç yüz yirmi K. Helal olsun. Evet, Sakafex'in paketini ben yolluyorum bizzat. Sakafex'in şu an güncel kadrosuna bakalım ne yapmış. Evet, kadroyu bayağı satılamaza çevirmiş. Bu arada Zambrotto da çıkarmış ha. Evet. Sakafex'e ne gelecek? V I P kartını kullandı. Ona Parkinson gelir. Adam olana çok bile. Böyle önden insanların hakkını yersen senin alacağın maksimum şey bu. Oo, Erboz kazanmaya gelmiş. Bu nasıl kadro? Çok güzel. Güzel kadro. Hangi mendi şey yapmış? Yanlışını yapmışsın abi sen ya. Ya bu kadar kasıyorsun gidip yanlış alabayı yapmışsın ya. Bu alabayı yapmayacaksın abi. Yanlış alabayı yapmışsın bak ben sana söylüyorum. Bence orta orta olanı yap. Yani seksen yedi seksen yedi olanı yapman lazımdı. Alabanın sıkıntısı zaten bence fiziğiydi ya. Bence öbürünü yapman lazımdı. Bu paket Çağrı abiye gelsin. Çağrı abiye bu paket gelsin. Amerika. Kaptan Amerika. Clint Dempsey Fenerbahçe formasıyla. Yani kral bu dürüst olalım oynamaz. Ağır. Yani M L S abi. M L S'ten kimi koyacaksın? Chiellini mi M L S'te? Kimi koyacaksın? Oynamaz. Mert'in kadrosuna bakalım. Güldük eğlendik. Bu kadro bence defans hattı biraz zayıf. Stoperlerden en azından Akanji düz, Akanji zayıf. Haaland var. Raf düz Rafinha'yı ben sevmiyorum. Onu yani Dembele tercih ederim ben her şekilde. K D B if seçilmiş kişisin. Bayağı iyi kart bence çünkü. Mason Mount çok önermem. Geri kalanlar fena değil. Ee, Hollanda ne gelebiliyor bilmiyorum. Oo, dört kayıt gelebiliyor. Oğlum dört kayıtın kartı o kadar kötü değil. C M'de bu kartı kimyalayabiliyor musun C M için? Ne diyorsunuz? üç üç mü? Hmm. Gullit, aynen Gullit. Bu kartı kimyalayabilme şansınız var mı? Abi oynamaz ya. Ne yazık ki oynamaz beyler. Evet, kadroya bir bakalım şöyle. Kadro güzel bence. beşli oynuyor. Tehlikeli. Alex Telles çok. Next Gen'de Alex Telles inanılmaz iyi. Benden sana söylemesi. Pedri'yi bilmiyorum nasıl. Ama şey çok iyi galiba. Thiago çok iyi. Evet, açıyoruz paketi. Kaleci. O Smolarek. Abi bu kart nasıl bilmiyorum. Kullananlar ne diyor ama ben oynarken bana karşı çok sorun çıkarmamıştı. Kaç kaç bu kart? Wow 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 wow. Kaç kaç bu kart? üç üç abi yok ya. Bence bence oynamaz ya. üç üç ne abi? Hani en azından dört zayıf ayağı olması gerekiyor ya. Bence en azından dört zayıf ayağı olmasa. Halil'in kadroya bakalım. Halil Abedi Pele'si var. O Sanchez mi o herif? İsmi neydi onu bilmiyorum. C D M. La Liga'da mı oynuyormuş o? Yani fena değil kadro. Güzel. Daha ne olsun abi? Ronaldo'su da fena değil değil. Bayağı iyi bence yani. Gayet iyi bence yani. Rakipte görsem korkarım. Evet, açabilirsin paketi. Evet. Hollanda dört kayıt. Beyler dört kayıt. Artık çok fazla opsiyon yok galiba. O yüzden direkt anlamaya başladık. Böyle aynı ülke olup birden fazla gelebilen var mı ki onu da bilmiyorum. Bu kart oynamaz ya. İlk başta oynar falan filan diye şey yapıyorduk da yani benim kadromda mesela ben oynatmak istemem açıkçası. Kadrosu buraya Lewandowski istiyor. Geri kalanlar nasıl? Güzel güzel güzel. Bence iyi kadro. Çok diyecek bir şey yok. Gayet başarılı kadro. Ama bence Lewandowski artı Haaland kanser edebilir. Ben öyle düşünüyorum. İkisi kanser eder yani. Kim olduğunu bilmem ama forveti veririm Fransa bayrağını. Yani forvet çıkaracağımı söylemiştim. Daha detaylı bir şey söylememiştim sana. Gerçekten çok kötü yani. Belki gerçek hayatta makinaydı. İyi golleri vardı ama oyunda ne yazık ki hiçbir zaman oynayamayacak. Teşekkür ederim. Tonali bence düz kartı tercih etmem. İkonayı tercih etmem. Sağ forvetini tercih etmem. Ya oynamayacak bir kart değil de. Ya bu kart daha iyi bence ona göre. Emba, Mbemba. Vieira de oynamaz. Cicisi kuşa tersten geldi hero paketi. İlk defa tersten geldi bak. Nakata. Nakata hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu aşamada sizce oynamayacak kadar kötü mü Nakata? Şu aşamada bak, şu aşamada. Bence oy bence de oynar ya. Oyunun şu aşaması için bence kötü değil. Bir bakalım ya. Abi dört iki üç birde cam dışında bir mevkide oynayamaz bu kart. Bence hiçbir yerde. Bence dört iki üç birde oynar yani en iyi. Kadro güzel bence. Meta yani. Meta. Ya tabii gerçek bir forvet arıyoruz ama bence o üçlü orta saha için iyi.
Oo Brolin. Aa Brolin değil. Freddie Ljungberg. Freddie Ljungberg hakkında ne düşünüyorsunuz? Freddie Ljungberg. Hmm. Freddie Ljungberg. Ben çok iyi olduğunu düşünmüyorum ama oynamayacak. Yani çok çok iyi değil. Çok kötü de değil. Ortalama yani. Ortalama. Bu arada İsmail'le ilgili komik bir şey daha söyleyeyim. Geçen sene ilk hero paketinden Ginola çıkardı. İkincisinden Di Natale çıkarmıştı. Böyle bir geçiş var hero'larla. O yüzden iyi bir hero çıkarsa şaşırmam. Kötü çıkarsa sevinirim. Çünkü geçen sene hepimizin hakkını yedi. Hiç şaşırmam, şey yapmam yani. Üzülmem, onu söyleyeyim. İsmail bak. Kötü çıkarsa üzülmem, iyi çıkarsa sevinirim. Adam Brolin çıkardı ya. Bak bir an Brolin zannettim he. Vasat'ın üstü. Vasat'ın üstü. Kadro Hernandez çıkarmış. Orta sahası. Pedri'yi çok bilemiyorum. Dalot da aynı şekilde Dalot. Beklerine çok güvenmedim. Geri kalanlar bir de Pedri. Araujo yine oynar. Ama onun dışında güzel yani oynar. Bakalım ne gelecek. Amerika yap. Oğlum baya kötü. Bak iyi başladık baya. Ondan sonra baya kötü gitmeye başladı. Yani Clint'ten ilk başta iki parçası bir tane Harry Cavill sonra patladı yani. Evet Arda Serin. Arda Serin Nunez'i değiştir. Şu Smith Rowe muydu? Kimdi bu? Smith Rowe bilmiyorum nasıl. Yani defans hattında da bir de birazcık azıcık bir geliştirme yapabilirsin. Onun dışında oynar yani. Bakalım bu kadroya ne yarar? Bu kadroya Nakata yaramaz sanki. Abi bana Nakata falan gelmesin ya. Millete Parşisun falan açtık bak, bana Nakata gelmesin ya. Evet bu kadroya bakalım. Bence güzel bir kadro. Güzel ya, çok diyecek bir şey yok. Direkt geç yani. Yani meta yani. Hani kazanmaya gelmiş abi bu adam. Bro Brolin. Güzel. Brolin güzel. Brolin güzel. Abi Brolin iyidir. Yani bir Freddy Ljungberg'e bak, bir de buna bak yani. Bence gayet win abi. Baksana win bu yani. Gayet başarılı. iki yüz K tertemiz. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel kart bak bence. Tadında yani. Ne beklediğine bağlı. Bence tadında. Baba senin kadro bence birazcık gelişmeye açık. Yani ben Casemiro, Toşameni ve Musiala ile oynamam şu an. Oo hangi sağ kanat? Güzel. Güzel, iyi olanı geldi. Al, al oy veren. Owairan. Oy veren ne abi? Nasıl okuyorum ben? Owairan. Owairan. E, fiyatını merak ediyorum. Fiyatını merak ediyorum. Güzel bence. Bu kart iyi yani abi. Bu kart güzel. Ben seviyorum bu kart. Bayağı iyi. Hayırlı uğurlu olsun. Bayağı iyi. Ya bu fiyatta olması biraz skandal ama kart da kötü değil yani. This is the way. Dzeko, Smith Rowe, K D B, Barella. Güzel kadro. Bence güzel. Defans hattını bir tık daha ortayı da sertleştirebilirsin.
Bu hesabın de stopere ihtiyacı var. Bir tane Cordoba alırım. Oo, kaleci mi geldi? Smolarek. Abi yok ya. Ben istatistiklerin yanılttığını düşünüyorum. Ya bir kartın iyi olup olmadığını istatistiklerinden ziyade saha içinden görmek gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Evet. Ono the Mono. Güzel yani bence güzel. Paye ile oynuyor. Paye kartını bilmiyorum. Architect Wayne Rooney. Görmek lazım. Evet. E, açabiliriz paketi. Amerika. Abi ne Amerika'ymış ya. Abi bayağı fazla Amerika atmaya başladı ya. Dempsey. London'dan Donovan gel. London Donovan da çıkardık. Yok abi. Karasaray kadrosu nasıl? Falcao. Güzel yani bence güzel. Falcao ile oynaman bayağı saygı duydum yani. Ben ilk oynadım sonra yok abi dedim. Dönmüyor abi. Aha. Yes. Uzun zaman sonra ilk iki paket Parçasıyla başlamıştık. Tekrar geldi. Bence gayet iyi abi. Gelebilecek en iyi kartlardan biri bence. En iyi, en iyi gelebilen kartlardan biri. Ben iyi bir kart olduğunu düşünüyorum. Kadroya bakacağım. Burak'ın kadrosu çok güzel abi. Bence güzel. Tehlikeli. Tehlikeli bir kadro. Evet. İspanya Capdevila. İlk defa geliyor. Bence bu kart iyi beyler. Kötü bir kart değil. Yani Mendy daha mı iyidir? Belki. Yüksek ihtimal. Ama bunu da hafife almayın. Bak defans istatistiği çok yüksek. Hızı ne kadar kötü bilmiyorum. Tamam bu şey length'i de oluyor. Bu kartı length'e bence bu kart denemelisin yani. Evet. Fruko. Düz Rashford oynamaz. Onun dışındaki kadro. Düz Nuno Mendes ve düz Cancelo tercih etmem ben. Ya Nuno Mendes zaten tercih etmem. Nedved de var. Onun dışında güzel bence. Govo iyidir bence. Govo iş yapar yani. Evet buna sanki iyi geldi ya. Oo. Kral ne yazık ki biz bu ismi çok gördük bugün ya. Sen belki ilk kez görüyorsun kendi ama biz bayağı gördük bu ismi. Evet Burak'ın kadrosu Ginola mı? R T G yalan söylüyor yalan. Almış parayla. Satılabilir. Paketten Ginola çıkarmış. Satılabilir beş yüz seksen K. Oyun başı paket açılmış belli. Aynen aynen. Aldığı fiyatlara bak. Komedi fiyatları almış. Gayet iyi bence. Oo bunu pahalıya almışsın galiba. Güzel kadro bence. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Mostovoy. Yani bence çok iyi değil bu kart ya. Yani defansı yetmiş falan olsa belki şey de bilmiyorum ya. Ne diyorsunuz bu kart hakkında? Kullanan var mı hiç kendisi böyle şu andan önce hani bu paket açılımından önce? beş sayı beş dört aslında yüksek orta. Abi bence bu kart halı sahada oynar. Aynen Mostovoy halı sahada oynar. Evet Thanos kadromu değiştirdim demişti. Evet yeni meta'ya uymuş. Herkes herkes Zidane kullanmaya başladı. Zidane metası var. beşli oynuyor gerçekten. Ya beşli oynuyordur ya da Alaba'yı ortaya koyup başka bir şey yapıyordur. Hastalanmışsın. Jairzinho'nun baby'si, ben çok beğeniyorum Jairzinho'nun baby'sine. beşli oynamıyor. Ha, o tamam o zaman. dört üç gibi Alaba'yı orta saha oynatıyor. O da olur. beşli oynayabilirsin, Alaba'yı da orta oynatabilirsin. Güzel kadro bu arada. Yaya Toure geldi diyor. Yaya Toure sabahtan beri Yaya Toure diye konuşuyor. Oh. <laughs> Sen daha ne istiyorsun lan sen? Da alacak adam kalmamış kadrosuna dediğine bak. Beklentisi beyler, beklentisi yüksek olanlar bir şey çıkaramıyor. Bunu görmüş olduk demin. Evet, Çakırsu'nun kadroya bakalım. Yani Şamarodov'un birazcık geride kaldığını düşünüyorum. Düz Rafael Leo, düz Di Lorenzo bence birazcık gelişmeye açık bir kadro. Kendi hesabımı da çok merak ediyorum bu arada. Yaya Toure. Hadi sağ kanat. Ay! Çok kötü abi. Yani uçurum, arada uçurum fark var. Biri yirmi K'ya gidiyor, biri üç yüz K'ya gidiyor. Arada uçurum fark var. Gerçekten kötü. Evet, bu kadroya bakalım. Defans hattı güzel, orta sahası güzel, forveti güzel. Güzel yani. Ama ben Kimpembe ve Kounde'nin aynı anda oynamaması gerektiğini düşünüyorum. Sanki bir tık daha böyle daha sağlam birine ihtiyaç var gibi. Yani mesela aklını almayacağı kadar nakata çıkardık, öyle söyleyeyim sana. Bayağı bir nakata çıktı. Bu da onlardan biri. Güzel yani, bence güzel. Kırmızı Haaland da bu arada. Sen de bu satılabilir mi? Ben satılabilirdir bu. Aynen öyle. Bak satılamaz, satılamaz geliyor şimdi. Yok, Paris gelmez buraya. Yok, başka bir şey. Buraya İsveç bayrağı Lufredi Lundberg gelebilir. Yoksa Paris mu? Tertemiz. Hem hem iyi adam çıkardın hem bilmem kaç iki yüz K coin cepte. Gayet win abi. Gayet güzel. iki yüz on beş K bayağı ba-, win oğlu win bu arada bak. Yaklaşık yirmi otuz arası açmışızdır. yirmi otuz arası açtık. En iyi kimi çıkardık? Cordoba'yı çıkardık. Brolin'i çıkardık. Paris Jung'dan bayağı çıkardık. Bayağı geldi. Onun dışında başka ne çıkardık? Aklıma gelmiyor. Düşünüyorum da başka böyle. Gov'u çıktı mı? Gov'u çıkmadı mesela. Gov'u çıkarmadık. Bence ha, Owairan geldi. Ovay, Al Owairan geldi. Bence iyiydi. Harry Cavill geldi. Onun dışında başka bir şey gelmedi ama bence risk almaya değer abi. Çok yani tabii ki Marchisio ve Yaya Toure gelmedi. Ben şimdi kendime de açacağım. Belli olmaz ama bence yani risk almaya değer her zaman. Her hafta böyle pazartesi günü paket geldiği zaman çoklu hepsini açacağım ve YouTube'a koyacağım. Kendini YouTube'da görmek istiyorsan gelebilirsin pazartesi günleri SharePlay'e.